Oğlum bu güneş ne ya? Göremiyorum önümü ya. Koklaya koklaya motor sürüyorum şu an. Tamam, önümde araba varmış. Oturalım, üstünde görün isterseniz. <laughs> Ben bu motoru nasıl vurduracağım? Sorularını cevaplamak için buradayız. Abi YouTube kanalı falan mı var? TikTok. TikTok mu? Eyvallah, hadi görüşürüz, ben kaçıyorum. Güzel sallıyorsun ha.
Hep sallıyor ya.
Ha?
Hep sallıyor.
Neyse, salladığı tek şey tespih olur inşallah. Bir günde kırmızıya denk gelek be. Açım. <laughs> Bu videoya like atanın inşallah CBR 1000 arar olur gençler. Bak. Ha, motorcu duası kabul olurmuş hani. Öyle derler. Bir şey kaybetmeyeceksin zaten. Like atarsan belki CBR 1000 ararın olur, anladınız mı?
So sexy. So sexy.
Evet arkadaşlar, merhaba. Beni özlediniz mi? Bu aralar çok video çekemiyorum. Ödev, ders, kitap falan her şey oluyor. Özür dilerim. Bugün sizlerle beraber boks çekeceğiz.
<laughs> Bana da sıksana.
Hayatımız şey oldu ya, kolonya oldu.
Vallahi ya. Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Gençler bakın, bak bu videoya like atmazsanız var ya, bak kan dökerim ha. Bak önüne kıracağım şimdi. Pardon. <laughs> Niye bu kadar yüksektesin hacı? Neymiş lan bunun motoru? Cross motor ama. Nasıl bir şey? Çok yüksek lan. Adam oklava yutmuş gibi oturuyor lan. Abi iyi günler.
Selam aleyküm.
Sen emekli albay mısın? Ney? Bayağı benzettim. Doğru mu? Gerçekten mi? Emekli albaya.
Eskimiş senelere yan, derinlere dal.
Benim motoru satsam senin tekerleği alır mıyım?
Olur olur.
Alır mı? İkinci tekerleği alamam ama değil mi? Teyzem fenasın ha. Araba 10 numara 5 yıldız yakışmış altına.
Sağ ol. Darısı başına olsun.
Teşekkür ederim.
Başımıza gelince olur inşallah.
İnşallah. Şöyle ben şöyle geçeyim kuryelerimizin yanına. Algelsin.com. Bu yakışıklı kimmiş lan? <laughs> Aa benmişim.
Yarışıyor muyuz?
Ya hadi yarışalım. Hadi. <laughs> Bir sonraki ışıklara kadar.
Oğlum bak git.
Anahtarlarına.
Bak git.
Nasılsın abi? Nasıl gidiyor hayat? İyi, Allah bozmasın. Biraz korktun galiba. <laughs> Yok, ben buraya takıyorum kamerayı. Daha iyi açı oluyor. Kaydediyor. Demek istediğin bir şey var mı? Teşekkür ederim. Otobüs şoförü. Abi ışıklara kadar var mısın? Gel. Ney? Varım. Ama anahtarlarını alırım ha altındakini. Tamam. Tamam gel. Çizgiye gel. Ama sol sinyal vermişsin sen. Ha. <laughs> İşte gerçek bir motorcu böyle olur değil mi abi? <laughs> Kask, eldiven, dizlik. Ama botun eksik kalmış. Bot eksik kalmış.
Ayakkabı mı?
Aynen.
Ya ayakkabı rahatsız ediyor ya.
Sen de haklısın bak, bende hiçbiri yok.
Yani ben de tavsiye ederim yani.
Evet yok. Bu abimiz kafa bir abiye mi yoksa biraz sinirli bir abiye benziyor? Dur bakayım bir motorcu selamı vereyim. Çak! Navigasyona mı bakıyorsun? Afiyet olsun.
Sağ ol kardeşim.
<laughs> Nereye?
Bankaya gidiyorum biraz.
Ney?
Bankaya gidiyorum. Sen ne yapıyorsun?
Bankaya mı? Ha ben de iyi. Eğer bir yere bakıyorsun ya, biliyorsam yardımcı olayım diye dedim.
Yok yok, Ziraat Bankası'na bakalım. Burada Ziraat Bankası var da.
Ha.
Buradaki bozuk.
Hop vallahi çarpıyorduk ha. Evet ben sadece arabalara değil insanlara da makas atmayı severim ama araları açmıyorlar. Hangisine makas atayım? Hop.
Diyorlar ki şu havalara bak falan sanki ejderha.
Evet, TikTok çekiyorlar. Canlı canlı TikTok. TikTok çekimine şahit olduk. Bazılarını görüyorum. TikTok'ta fenomen olmaya çalışıyorlar. Fenomen olup arkanızdan söveceklerine adam olun, arkanızdan övsünler. Yaya geçidi. Kullanıyor yayı. Avrupalı galiba. Çok seksi bir bakış attım biliyor musun?
Efendim?
Camdan efsane bir bakış attın bana.
Hadi ya.
Vallahi var ya, içim eridi.
Vallahi senin de motor hastayım ben.
Ne?
Senin motor hastayım ben de.
Ben de sana. <laughs> Ben valla CBR diyorsun da altındaki araç hasta olunmayacak gibi değil be.
CBR. Estağfurullah kanka ya. Sağ olasın.
Ha, hadi görüşürüz.
Seninki böyle hadi görüşürüz.
Efendim? 58. 58. Ha. <laughs> İbresi mi bozuk? Olsun olsun, güzeldir.
Yalan gösteriyor da ne kadar yalan gösteriyor oğlum.
Bayağı bir yalan gösteriyormuş.
Bayağı bir yalan
<laughs> Az da değil. Onu kafana tak ama.
Dayı mobese var, mobese ondan takıyorum biliyorum.
Ya ben Mobesi'yi bırak, normalde de tak.
Aynen. Ben de evden tak.
Ama bu da çok korumaz ya bu.
Yok ya, dükkanın bu paket. O yüzden idareten adam bana nereden alsın şurayı arayı.
Değil mi?
İkonu. İkon olsa güzel olur.
Gözüne vurmuyor mu ya?
Alacağım ama bir tane kendime güzel ikon kask.
Al al. Bir de gözüne vurmuyor mu rüzgar? 70'le gidiyorsun o kadar.
Yok dayı yalan 70 ama 50. 70 <laughs> ama 50.
Benzinde de şey var mı? Yalancılık.
Benzinde yalan yok ya.
Yalan yok mu?
Allah'tan benzinde yok.
Ey Allah'tan. Yolda bırakır yoksa.
Aynen. Yok çok da bakmıyor. 50'lik ya.
Hop. Bak şimdi. Motorcu selamı zamanı. Adamsın. Hadi. Görüyorsunuz değil mi beyler? Böyle motorcu selamını alın abi. Kesinlikle abiyle konuşmadım. Tamamıyla abimiz bir motorcudur. Abi buradan düz mü gideceksin?
Hı?
Düz mü gideceksin? Bak şimdi videodayım. <laughs> Birazdan senin yanına yaklaşayım. Bana motorcu selam versene.
Ne yapmamı istiyor?
Bak yanından geleceğim. Elim böyle yapacağım, sen de çak bana. <laughs> Tamam hadi. Bana bir saatti galiba. Yalan söylemiyorum. 2 saattir peşimde. Dur. Bana bir saatti, ben bunu yakalarım. Dur yakalayacağım.
Hayırdır yanımdan hızlı hızlı geçiyorsun?
Sana ne birader?
Ne?
Sana ne lan?
Abi sakin olsana.
Efendim?
Ne? Sakin ol, sakin. Kaça aldın?
Sen motorcu musun?
Motoru kaça aldın?
Sana ne birader?
Abi ayıp ediyorsun yalnız bak. Bir şey söyleyeyim mi? Manyak mısın abi? Manyak mısın sen? Tamam devam et tamam ya. Allah Allah. Senin problemin ne?
Kamera ne lan?
Ben YouTube çekiyorum. Rahatsız mı oldun? <laughs> Oğlum bu adam şaka mı lan? Şu an sinirden gülmeye başladım. Bak manyağa bak. <laughs> Kamera ne diyor? Manyak adam cevap vermeden gidiyor. Bu nasıl bir kafa bu ya? Oğlum kim geliyor lan? Oğlum kim geliyor lan? Bu ses ne lan? Oo, bu polis abilerimizmiş.
İşte geliyor özel harekat, işte geliyor.
Ama siz dikkatli olun da fazla dikkat etmiyorlar.
Vallahi asıl biz değil, arabalılar dikkatli olsun.
Sen bana laf
Burada mobese yok. Burada mobese yok ha. Burada mobese yok. Ama arkamdan geleceksin. <laughs> Hangimiz yapmadık ki böyle? Önümüze arkadaşımızı aldık. O 10 dakikalık gidilecek yolu 20 dakikada gidip ayaklarımıza saatlerce kramp girmedi ki. Hangimiz yapmadık ha? Kabul olmuşuz lan burada. Bir de bir çıktım hep herkes bana bakıyor. Kamera var ya ağzımızda. O yüzden biraz garip bakışlara maruz kalabiliyoruz. Kaskı ne kadar güzelmiş lan. Kaskın çok güzelmiş.
Sana be salak.
Evet. Evet, inanılmaz.
Aa, bu ne lan böyle? <laughs> Bu ne abi böyle? Ha? Vallahi tatlıymış ama ha. Ama azıcık sağa yattın. <laughs> Benim kargo var ya. Getirsene o. <laughs> PTT'den geliyor. Yurt içinden değil. Abi bu yurt içine hep şey diyorlar ha. Ben evdeyim diyorlar.
Evde değildiniz diye basıp kaçıyorlarmış.
Ne yapıyorsun kardeşim ya?
Hanımefendi evde miydiniz siz?
Teslim etmek zorundayız aslında. Neden dersen her kargo başına 50 kuruş veriyorlar bize. Şimdi ben sana kargo teslim etmezsem 50 kuruş kazanamam. Bak Aras'ta süper kargo onlar yapıyor.
Aras.
Yok hani Aras'ta süper.
Sen de sallıyorsun ha. Aras'a marasa. Merhabalar başkan. Karizmasın ha. Yo, tanımadım. Efendim?
Öyle güzel oluyor.
Pazar günü bugün zaten. Kayıttayım. Vera Motovlog. Yaz. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Aha. Kırmızıda geç lan manyak. Sen de gitme. Gitme sen de. <laughs> Gitme ya. Abicim ver şarkıyı.
Beni sen nasıl terk ettin, bırakıp gittin, çok ayıp ettin, eyvallah. Şimdi halsizliğin tutsun, motorun.
Şey oldu. Ha tamam. Birisi çift maske takmış, diğerisi sigara içiyor içeride. Abi bu nasıl polemik ya? Birisi sigara içiyor, sen çift maske takıyorsun.
Öyle be.
Ha?
Öyle. Onun sorunu.
Sen de etkileniyorsun.
Yok.
<laughs> Yok yok estağfurullah. Ya diyorum ki ya abi çift maske takmış sağlam korumak için, yanındaki abi de sigara içiyor. <laughs> Şu an belediyemizin yamalı yollarının üstünde. Merhaba abi.
Merhaba.
6. sınıf değil mi?
He?
6. sınıf değil mi?
5.
5 mi?
5.
Yani tutturamamışım. Insta bırak istersen Osman Reis. Ha, gördüm oradan.
Neyi?
Gördüm gördüm Osman değil mi?
Yok, Onurcan.
Onurcan mı?
Aynen. Tutturamadım.
Allah olsun. Insta'yı ver istersen.
Neyi?
Instagram ver istersen.
Olur. Alırım. Ne?
Hayır sen vereceksin Instagram'ı.
Onurcan Şahin.
Onurcan Şahin mi?
Aynen.
Bak sonra ünlü olursan bizi unutma ha.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Bunu Kızılay dağıtıyor galiba ya.
Efendim?
R25'in bu mavilerini Kızılay dağıtıyor herhalde.
<laughs> Vallahi öyle.
Herkeste bundan var ya.
Yani ben 2 yıl oldu vallahi ya.
Çok fazla var mavisi.
Aynen fazla var.
Evet gençler, kanalıma hoş geldiniz. Görüşmeli ne yapıyorsunuz lan? Ha?
Muhabbet fena tutar seni her an. Sohbet sarıyor, devam tabi devam. Antalya'dan tüm dünyaya selam, dertlere deva. Onun adı Vera. Sohbet dönüyor kırmızı light'ta. Motorcu selamı ver hadi korna. Abone olsana like'tan sonra. Olmadın abonem, halimi sorma.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.